Binom açılımında her terimde burada üslerin toplamının parantez dışındaki üsse eşit olacağını biliyoruz. Dolayısıyla burada x kare varsa diğerden, diğer taraftan da ikinin karesi olacaktır. E, buradaki terim formülüne bakacak olursak n'in r'lisidir. İkinci terimin üstündeki de her zaman r olacaktır. Bu sayı çift olduğunda arada eksi olsa bile baştaki işaretin artı olduğunu biz biliyoruz. Buradan dördün ikilisinden altı gelir. ikinin karesinden de dört geleceği için çarpıp x karenin katsayısını yirmi dört olarak buluruz. Diğer tarafta içerideki işaret artı olduğu için bütün terimlerin işareti artı olacak. Yine iki artı bir üç yapmalı. Bunun üssü iki olduğuna göre üslerin toplamından parantezin dışındaki kuvvet gelir. Öyleyse burası bir olacaktır. R bir olduğu için üçün birlisi üçtür. üç de burada. üç kere üçten dokuz. Başında da eksi dört var. Çarptığımızda eksi otuz altı gelir. Bunu açtığımızda zaten x kare eksi iki x artı birdir. Katsayı burada bir olduğu için toplamdan eksi on bir gelir. Doğru cevap E seçeneğidir.